Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Captain Subasa. Rise of New Champions. Evet şu anda Nankatsu olarak, Nankatsu okulu olarak Azumachi futbol kulübüne karşı bir maç yapacağız. Şu anda senaryo modundayım. Daha büyük maçlara erişemedik. Şöyle oyunu biraz sizlere göstermek istiyorum. Merak eden dostlarımız vardır veya hiç haberi olmayan dostlarımız vardır. Oyunda spirit puanlarımız var. Bakın. Staminamız ee, üst tarafta gösteriyor zaten. Turuncu bir şekilde. Sarı diyelim. Turuncu demeyelim de. Şu anda subasa'dayım. dayım. Lan! Aa yapma be. Tam şut yapıyordum. Subasa yoruldu şu anda. Ya affetmiyorlar abi, affetmiyorlar. Lan sen oğlum. Heh. Vallahi oyun benim çok hoşuma gitti onu söyleyeyim. Ulan tam pas veriyorduk. Abi nasıl alıyorsun öyle anlamıyorum ki. İşte bu. Hadi bakalım. İlk şutumuzu attık ama kaleci yemedi. Suji. Suji seni sushi yapacağım oğlum. Yapma be. Spirit enerjimiz olmadığı için yapamadık. Tüh. Hemen yoruluyor adamlar. Oğlum biraz koşun lan. Lan Vallahi adam kaptırdı gidiyor yemin ediyorum. subasa da olmasa sıçtık yani. Abi nasıl alıyorsun öyle? Lan adam kaptan Tsubasa lan. Ohoho. Yemezler. Durmak yok devam. Hadi. Hadi. Ya. <laughs> <laughs> Aa nasıl yani? Abi bu adamlar nasıl bu kadar uçuyor kaçıyor? Hadi yavrum. Kaptır. Kaptır kaptır. Yapma be. Ulan kullanamadık yeni özelliğini. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Yapay zeka da kafayı yedi. Taki! Hadi Taki!

Abi bu nasıl bir şey ya? <laughs> Adam hayalet gibi. Adamsın lan sen. Ah! Ya abi çok zor lan. Kesinlikle olmaz. Onu yiyemezsin. Süper. Lan. Ne?

Lan! <laughs> Oğlum niye adam yok orada? Adam bildiğin Ryu, Ryu gibi dalıyor ya. Hmm. <laughs> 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 Assault Squad mı? Bitti mi ilk round? Abi şunları yenmemiz lazım. Hadi. Full power, full power. Full power.

<laughs> yes. Çok zevkli oyun yapmışlar ya. Artık fantezi yapıyorum. Oha öyle bir defansı nasıl geçtin lan? Allah. Heh. What? E ağzıma sıçtı. Nayır nayır nayır. Adam bildiğin freeze bir attı arkadaş. What? Kaleci şu anda can çekişiyor. O nasıl vurdu lan orada? Hadi. Ne? On kalecinin elinden aldı. Bir dakika bir dakika. Oğlum. Kalecinin ayağını alınca şey mi oluyor? Bir dakika anlamadım ki ben bir şeyi. Futbola yabancı olduğum için. Oğlum bu kırmızı kart değil mi? Hayas Vallahi beceremiyorum şu oyunu. Şu oyunu beceremiyorum. Yine şut yatamadık. Oha. Oğlum sen nasıl bir hayvansın lan? Adam mı <laughs> lan? Oğlum bu harbi hayvan lan. alıyorsun ayağından. Kurban olayım ya. Ben neden alamıyorum arkadaş? Girmez o. Girmez. Boşuna uğraşma. Az önceki gol çok manyaktı ya. Çok saçma bir gol oldu valla. Adam orta sağdan geliyor arkadaş. Hadi. Olmadı. Asubasa çok zayıf olmuş ya. Nani? Gel bakayım böyle. Sen ne gideceğim lan? Senle gideceğim. Aha.

Oha. Oh. <laughs> Çok iyiydi ya. Ne? Oğlum şeyi yapışmış. <laughs> ben de gol oldu zannediyorum. Ne kadar salak abi. Oğlum topa koşacaksın topa topa. Adama değil. Penaltılar geldi. <laughs> Bakalım penaltılardan yırtabilecek miyim? İlk vuruş kaptana. Sağ mı sol mu yukarı mı? Sağ. Haha! Geri zikalı! Gerçi biz de yiyebiliriz yani. Nereden atacağını bilmiyoruz ki. Haha! Çok iyi! What? Yaptı mı? Oğlum... Süper. Aha! Ulan kaçırdık be. Onu hala eşit gidiyoruz. Hehehe. <laughs> Tipe bak ya. Oğlum bu sonsuza kadar devam edecek galiba. Süper. Abi bu böyle vallahi devam eder ha. Yenileceğiz büyük ihtimal. <laughs> ya tuttu adam. Abi bu nasıl giriyor? Ben tutuyorum. Neden giriyor? Anlamıyorum. Ya, ya bilmediğim bir şey mi var? Neyse yenildik. 4-5. Valla oyun çok güzel olmuş. Onu söyleyebilirim size. Harika olmuş. Çok beğendim ben. İleride daha farklı özelliklerimiz açılıyor. Bu şekilde ilerliyor. Şöyle bir maç göstereyim dedim size. Paylaşayım dedim. Güzel olmuş ama biraz indirime girmesini bekleyin. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.